Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Geldik bakalım Gate Olympus'a, dedemizi ziyarete geldik dostlar. Şöyle 10.000 TL'lik güzel bir kasayla geldim. Güzel bir yatırımla geldiğimi düşünüyorum dostlar. Şöyle 3200 TL ile satın almamı da yapıyorum. Şansımız bol, kazancımız çok çok olsun. Hadi bakalım dostlar. Kendime bol kazanç, sizlere keyifli seyirler diliyorum. Umarım bugün dedemizin keyfi yerindedir. Dostlar bu arada oynadığım güvendiğim siteleri yorum kısmına etiketliyorum. Oradan gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Hızlı çekim, hızlı yatırım yapmak istiyorsanız oradaki sitelerden yatırım yapabilirsiniz. <clears throat> Hadi ama dede. Tamam dedeciğim, sıkıntı yok. Her zamanki gibi ısınma turu olarak sayalım ilk satın almayı. Şöyle 3200 TL ile devam edelim. Hadi ama dedeciğim. Senden beklediğim performansı göstermen lazım. Dedeciğim şu iki çarpanların peşini bırak ama lütfen. Devamı gelir mi? Kombonun çarpanlarımızı unutma. Sağlam bir çarpan bekliyorum derken dostlar şöyle yükselelim. 4200 TL ile dedenin üstüne gidelim. Risk alalım. Umarım risk aldığıma değer. Hadi dedeciğim göster kendini. İki çarpanlardan sıkıldık ama. Gerçekten sıkıldık. Kırmızılar, sarılar falan tekte kaldı.
Yeşilleri alalım. Kırmızıları da alırsak olur diye düşünüyordum ama karman çorman ettin. Çorba gibi yaptın. Şu anda ekran çorba gibi. Kupalar. Morlarla mükemmelsin abi. Güzel. Güzel çarpan attın. 3 ile 2. Toplamda 9 çarpanımız var. Toparlarız be dedeciğim. İnanıyorum sana. Bir daha kaldırabilirsin sağlam bir şekilde. Taçlar mı geliyor? Taçlar derken abi güzel kaldır kolunu 2 de olsa. Lan 2 çarpana bile razıydım be orada. Lan dede, lan dede. Beklemedik bir yerden geldi dede. Tamam dostlar, sıkıntı yok. Devam. Devam, devam, devam. Şöyle 4800 TL ile devam. Hatta kasamın tamamıyla üstüne gidiyorum dedemin. Dedenin üstüne gidelim. Üstüne gitmekte fayda var. 5000 TL ile satın almamızı yaptık. Gönder gelsin dede çarpanlarımızı. Kaldır o tatlı kollarını. Hadi ama dedeciğim. Canlandır şu oyunu. Canlandır şu satın almamı. Canlandır artık şu spinlerimizi de. Bir artı 5'imizi kaptık. Güzel. Bedava spinlerin hastasıyız. Hadi bakalım dedeciğim, cepten verdin diye boş geçmiyorsun. Coşturuyorsun. Güzel. Güzel dede.
Gelsin dedeciğim gelsin. Kombolar, çarpanlar birbirleriyle buluşsun derken konuşamadım bak. Kırmızılar. Kırmızılar dedik. Kupalar da olabilirdi. Bir şeylerle devam etmen lazım. Böyle olmaz. Naz yapma dede. Lan dede. Bir artı 5 daha aldık. Hadi bakalım. Hadi dedeciğim. Cepten verdin diye boş geçmiyorsun. Yeter anasını satayım ya. Tamam devam. Komboya devam dede. Hadi dedeciğim gaza gelmez misin? Gaza gelmez misin? Gaza gelmez misin dede? Güzel devam dede. Devam. Aslan dedem benim derken kesiyorsun ama olmuyor bak. 19 çarpanla güzel. Kalan 3 spini de böyle geçerse mükemmel olur abi. Son spinde var bir şeyler daha yap. Ay yap işte yap, ne olacak? Yapsana şöyle 5400 TL ile devam. Dedemize yüksele yüksele gidiyoruz. Dedemiz de bize bir dönüyor bir dönmüyor ama ortayı bulacak. Ortayı bulacak dostlar. Devamı var mı? Kombomuzun devamını alırsak güzel. Çarpanlarımızı da arttıralım ama kaldır arada kolunu. VD40 sıkacağım en son kollarına. Ufaktan yağlanması da lazım dedemizin kolu. Kaldırmakta zorlanıyor. Devam. Kırmızılar. Maviler, kırmızılar sonrasına bir daha kaldırabilirsin o tatlı kolunu derken güzel dede devam. Devam dede, güzel dede devam. Devam, devam, devam. Kurban olayım devam dede. Kesme. Kesme dede, kesme. Güzel, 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 güzel. Bebeğim gibisin dede. Bir daha öyle bir şov yapabilirsin. İnanıyorum sana. Son spinde yap.
Kalsak mı, devam mı etsek? Dostlar daha fazla üstüne düşmeyeceğim. Kısa günün kısa kârı diyoruz ve daha fazla uzatmıyoruz ve beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yorum kısmında oynadığım güvenilir siteler etiketlidir. Oradan gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Görüşmek üzere. Sizlere de bol şans diliyorum dostlar.